İsmail, nasıl olacak oğlum bu iş böyle?
Geciktim Saffet amca ya. Kusura bakma. Şey oldu da... Şey oldu da e, otobüs arıza yapınca geciktim.
Oğlum, sen tezgah açmak, bu mesleği yapmak niyetinde değil misin?
Elbette usta ama işte...
O zaman sabah namazında tencerenin kulbundan tutmaya alışman lazım. Yoksa yandı gülüm keten helva.
Çok erken şey yapmıyor muyuz Saffet amca? Yani sen daha iyi bilirsin ama...
Evladım, akşamcı mekanı açar da ikindiden sonra çilingir sofrasını kurarım diyorsan yanlış yerdesin. Yok eğer bu işi yapacaksan bu böyle. Lamıcımı yok.
Tamam Saffet amca, tamam.
Günaydın İsmail.
Günaydın abi. Çorba mı?
Ne var?
Mercimek. Her zamanki gibi.
Yapmıyor mu ustan başka çorba ya?
Yok be.
Yine bozuksun ha.
Her sabah papaz oluyoruz abicim.
Niye o?
Beşte geliyor ya. İşin kötüsü beni de burada istiyor.
O kadar erken müşteri oluyor mu ya?
Yok be. Laf işte.
Saffet amca.
Hayırlı sabahlar.
Biz de senin mercimekten bahsediyorduk. Niye başka çorba yok diyordum İsmail'e.
İnsan en iyi bildiğini yapacak. Bizde mercimek yiyen bir kere daha ister. Bizde böyle.
Vallahi öyle.
İsmail, ver oğlum çorbasını abinin.
Tamam usta. Merhaba abi.
Merhaba.
Ah, hoş geldin oğlum. Fark etmemişim seni.
İçinden çıkamıyorsun değil mi baba?
Yok canım. Çıkılmayacak ne var?
Hesaba yazdırmak istiyor Saffet amca.
Sen de yüz vermesene be oğlum şunlara. Ustam malum neyse. Bari sen al şunlardan bir şeyler.
Ben ne yapayım Mustafa abi? Ustamı biliyorsun.
Tamam canım. Ne var bunda? Bak oğlum sen işine hadi.
İndir kepenkleri, bırak işi gücü, gel evde otur.
Mustafa tamam.
Ya ne oluyor şimdi? Sabah namazında düşüyorsun yola. Bütün gün şu ipsiz takımına...
Onlar talebe.
Her neyse canım. Bütün gün bedavadan yemek döküyorsun millete.
Canım para veren yok mu yani?
Üçte bir. Belki o bile değil. Ya baba, millet arkamdan keriz diyor ya. Sor bir İsmail'e.
Diyen desin canım. Karışmayın bana.
Tamam baba, tamam.
Avukatı geldi Saffet amca. Alacak tahsili falan diyor adam.
Dükkanda mı?
Evet, çay söyledim, bekliyor.
Dur bakalım hayırlısı.
İşte orada.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk amca.
Buyurun oturun.
İhsan Bey'in talimatıyla buradayım. Bu alacak meselesinde bir ilerleme olmamış herhalde.
Vallahi ben de mahcubum ama... şu ara biraz...
Tahsilatı yapamazsam maalesef icra takibine gideceğiz.
İcra mı?
Evet. Yazılı olarak da bildirimi yapıyorum size. Şurayı, şurayı bir imzalarsanız
Ne kadar vakit var bu durumda?
bir hafta ya da on gün. Ama, ama iş ciddi. Hadi Allah'a ısmarladık.
Güle güle avukat bey. Hazır ola Veysel.
Sağ ol Saffet abi. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Buyur.
Şöyle tazesinden kaç dirhem olursa artık.
İşler nasıl?
E, bugünümüze şükür işte.
Vallahi mis mis. Hemen yap bunu.
Yapacağız tabii. Durulur mu?
Ya benim hanım iki gün ayrılsa evi çöp götürür. Sen öyle üşenmeden iyi idare ediyorsun Saffet abi.
Ee, neylersin? Yalnızlık da bir zanaattır Veysel Efendi. Başa gelince öğrenilir. Hadi Allah'a ısmarladık.
Uğurlar olsun.
Yemek kalmadı mı?
Kapatıyoruz abicim.
Çorba falan da mı yok?
Yok tabii ya. Diğer dükkanlarda yeseniz abicim siz. Şart mı yani?
Müşterilere böyle mi diyorsun sen hep?
Müşteri mi? Adam topu dikti be sizin yüzünüzden. Ye iç yaz hesaba. Yok efendim fukaradır. Yok efendim yolcudur. Talebedir, kimsesizdir.
Hayda.
Kapalıyız abicim. Hadi.
Hayırdır evlat?
Şey...
Evet, ne vereyim sana? Kuru fasulye, tas kebabı.
Şey acaba...
Sonra hallederiz. Merak etme.
Havale yapmışlardı ama gelmedi daha. Sıkışığım biraz.
Olur böyle şeyler. Sen ne istediğini söyle.
Ne olursa sağ olun.
Ne okuyorsun sen?
Türkoloji.
Türkiyat yani.
Hı hı.
Güzel. Vallahi çok güzel. Nedir o öyle be? Herkes mühendis, herkes bilgisayarcı. Sevdim bunu. Pilavı da benden.
Ah be ustam.
Afiyet olsun. Burada mıydın sen?
Ha, bekledim.
İçeride bekleseydin ya.
Baba, bu iş iyice çıkmaza girdi bak. Ne yapacağız? Oturup konuşalım bir.
Konuşuruz, konuşuruz.
Niye durumu kabullenmiyorsun baba? Niye?
Konuşuruz dedim.
Öf ya. Evet baba.
Evet ne?
Kaç kuruş kazandınız bugün?
Ne diyorsun oğlum sen? Maliye müfettişi gibi.
Boşa kürek çekiyorsun baba.
Mustafa abi haklı. Durum kötü Saffet amca.
Ne diyorsunuz siz be?
Baba, ne nazı bu ya? Benim de işim gücüm var. Sana adam adam söylüyoruz olacakları. Gel yol yakınken dön diyoruz.
Seni davet etmedim ben. İşin varsa işine bak.
Öyle ha? Üstündeki paltoya kadar soysunlar seni. Umurumda değil, tamam mı? Ne halin varsa gör be.
Saffet amca. Ben de gidiyorum.
Gidiyor musun?
Evet. Doğru dürüst bir iş yapmam lazım. Bir... Neyse.
Doğru dürüst bir iş ha. Doğru dürüst bir iş.
Alo. Kimsiniz? Alo. Alo.
Üzgünüm. Muameleyi bitirmek zorundayız.
Ben şey... Bu kadar çabuk mu? Biraz zaman...
Maalesef. Şu aşamada yapılacak bir şey yok. İş yerini tahliye etmemiz lazım. Tahliye ederken tabii...
Evet.
Tezgah ve eşyalara da borcunuza karşılık el konulacak. Üzgünüm.
Anlıyorum.
Nasıl yapalım? İsterseniz size...
Öğleden sonraya kadar zaman verin. Ben de hep o zaman kapatırdım.
Peki tamam. Siz o zaman arkadaşlara yardımcı olursunuz.
Şey ben söylememiştim pilav.
Bu müesseseden. İlk dükkanımı açtığım zaman da bedava yemek dağıtmıştım. Üsküdar'da ücra bir sokakta. Hoş, hala öyle. Bu mesleği hep sevdim ben. Her şafak vakti uça uça geldim tezgahımın başına. Çünkü ne bileyim, hayatta her şey şu iki kap yemekle iki dilim ekmek için. Harp da bunun için, komşuluk da. Ben sevdim mesleğimi. Ne yalan söyleyeyim. İncecik biberler, çıtır çıtır soğan, keskin sarımsak, altın gibi bulgur, sedef gibi pirinç. Bir insanı karnı doyarken görmek, üşümüş bir yolcuya duman duman bir çorba vermek az şey mi? Ötesine aklım ermez ama bana hep Leyla ile Mecnun gibi, ne bileyim, Kerem'le Aslı gibi gelir. Fasulyeyle pilav, kadayıfla kaymak, hamurla fırın. Öyle gelir işte.
Yemeğini soğutma. Müflis aşçı Saffet Usta'nın son porsiyon yemeğidir. Kıymetini bil.
Saffet amca. Saffet amca ne oldu sana? Ne oldu sana Saffet amca?
Ben iyiyim. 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 Tamam. İyiyim.
Amca ne oldu birden ya? Hadi kalk yavaş yavaş. Hadi Saffet amca. Yavaş. Hadi. Niye yordun kendini be Saffet amca bu kadar? Gel şuraya otur. Hadi bir gayret kalk. Yavaş.
Ne oldu birdenbire böyle amca sana?
İnsan bir noktaya geldiğinde un eleyip eleğini asmayı bilecek Ahmet. Biz bilemedik galiba.
Dinlen tabii Saffet amca. Bu saatten sonra bu kadar yorulma yani.
Sağ olasın. Yolundan alıkoydum seni de.
Ne demek canım? Komşuyuz şurada. Bir ihtiyacın olursa bizimkiler de evdedir. Oldu mu Saffet amca?
Sağ olasın. Sağ ol.
Hadi Allah'a ısmarladık. Geçmiş olsun.
İyi günler, kolay gelsin.
Hoş geldiniz. Buyurun.
Ben hayatta mıdır ne olmuştur bilmiyorum ama Saffet Usta'yı arıyorum. Yıllar önceki dükkanına gittim, bu tarafa geldiğini söylediler.
Ha.
Bulabilir miyim onu?
Lokantacı Saffet mi?
Evet.
Hı.
Ne oldu? Yoksa...
Hayır. Hayatta. Ama dükkanını kaybetti daha geçenlerde.
Ya...
Böyle olacağı belliydi. Önce borçları birikti. En sonunda da tezgaha gitti elinden. Pirinç Tosya'dan, et Bolvadin'den gelsin dedi. Esnaf lokantasıdır, ucuzdur demedi. En alasını pişireyim dedi. Topu dikeceği belliydi zaten bunun.
Hay Allah.
Gelene yazdı veresiye. Gidene yazdı. Yok fukara dedi, yok yolcu dedi, yok talebe dedi. E ne olacak? Eridi gitti işte.
Neyse, teşekkür ederim.
Adresini muhtardan alabilirsiniz.
Tamam.
Akrabası falan mısınız?
Hayır. Sadece yemek verdiği talebelerden biriyim.
Ha. Allah Allah.
Baba, ne yapacağız?
Ben bilmiyorum.
E bu evin kirasını da veremeyeceğiz baba. Benim durumum malum biliyorsun.
Biliyorum, tabii.
Nasıl bu kadar tedbirsiz olabildin baba? Seninle birlikte tezgah açanlar şimdi...
Haddi aşma Mustafa. Ben doğru bildiğim şeyi yaptım. Bugün olsa yine aynı şeyi yapardım. Zaman değiştiyse, insanlar akbaba olmuşsa ben ne yapayım?
E o zaman ne yapacağımızı söyle baba. Yarın ev sahibi de dikilecek kapıya. Taşın bize baba.
Hayır. Nohut kadar evde sen zaten dört çocukla biraz istirahat edeceğim.
Nasılsın evlat? İyi bir iş buldun mu? Hayırlısı bakalım.
Usta, ben... Mustafa abi bahsetti. Gidiyormuşsun herhalde.
Evet. Huzur evine gideceğim. Ben... Ben hep Saffet, Allahu alem senin ölümün de yağlı isli bir tezgah başında olacak derdim. Ama olmadı işte. <laughs> Kim bilir? Belki huzur evinde mangal filan yaparız.
Saffet amca, ben...
Hiç üzülme evlat, hiç üzülme.
Hazır mısın baba?
Evet, hazırım.
Şuradaki arkadaş seni sordu ama...
Buyur evladım.
Saffet amca. Ben Murat. İstanbul Makine Mühendisliği. Hatırlamazsınız tabii. Bir on beş yıl oluyor.
Vallahi kusura bakma, çıkaramadım oğlum.
on beş yıl önce. Tam bir buçuk yıl boyunca yemek yedim sizden. Yemeğim bitince hesap ödeyecekmiş gibi kasaya yanaşınca orada bana herkesten gizli üç beş kuruş verir yollardınız.
Hay Allah. Sen osun. Osun sen.
Evet.
Allah'ın işine bak. Nasıl buldun beni peki?
Çok soruşturdum. Dükkanı kapattığınızı öğrendim. Buradaki durumu da.
Oluyor böyle şeyler işte. Ne yapalım?
Saffet amca, bunu lütfen kabul edin.
Nedir bu?
Bu evin tapusu. Çıkmanıza gerek yok.
Oğlum, buna lüzum yok. Ben idare edebilirim. Sağ ol.
Saffet amca, o kadar şey anlatırdınız. Suya atılan bir taşın halkaları gibidir derdiniz. Elden tutanın elinden tutulur. Yüze bakanın yüzüne bakılır derdiniz. Ben borç ödemiyorum size. Aldığım dersin gereğini yerine getiriyorum sadece. Lütfen. Elimden ne gelirse yanınızdayım.
Karnın aç mı evlat?
Talebe milleti doyar mı Saffet amca? Hele siz pişirirseniz.
İsmail, hemen bir mangal evladım. Bak çaresine.
Hemen usta, hemen!
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.